Merhaba arkadaşlar, Suzan Öğretmen'le origami dersine hoş geldiniz. O kadar güzel bir çalışma yapacağız ki her sıkıldığınızda bu çalışmayı elinize alıp stres atmak isteyeceksiniz. Yapımı gerçekten de çok kolay. Şu şekilde dönüşlerini size göstermek istiyorum. Aynı zamanda birleştirme yapmayıp açtığınız zaman şuradan bir tanesini çıkarıp göstermek istiyorum. Açtığınız zaman da çok güzel bir etkinlik oluyor. Şuraları içeri katladığımızı düşünelim. Şu şekilde hareketini görmenizi istiyorum. Gerçekten de harika bir oyuncak arkadaşlar. Yine yaptığınız çalışmayı kapatmak istediğiniz zaman yine çevirip şu şekilde kısımları içine aktarabilirsiniz. Burayı en sonda göstereceğim. Kırmızının içine aktaracağım. Şimdi arkadaşlar bu çalışmamızın kağıtların boyutunu söylemek istiyorum. Kağıtlarımız 5 cm 5 cm boyutlarında olacak. Bu çalışma tam 56 tane kağıttan oluştu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4-5 tane farklı renk kullandım. Sizler isterseniz hepsini aynı renkte kullanabilirsiniz. Ama kağıdımızın boyutu özellikle 5'e 5 santim olmalı. Ben şimdi katlama şeklini göstereceğim. Daha iyi görmeniz için büyük bir kağıtta yapacağım arkadaşlar. İlk önce kare kağıdımızdan kitap katlama yapıyoruz. Daha sonra kenar kısımlardan dik üçgenler oluşturacağız. Aynen bu şekilde. Diğer kısımdan da yine bir dik üçgen oluşturduk. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Bakın, ters çeviriyorum ve yine bu kısımdan bir dik üçgen oluşturacağım. Aynı işlemi diğer kısma yapıyorum.
Evet. Katlamamı oluşturdum. Bakın burası kapalı, şu kısım açık. Ben kapalı kısımdan dışarıya doğru baskı uygulayıp kapatıyorum. Bakın. Ve birbirine aktarmayı göstereceğim. Bakın ikisinin de açık kısmı var ve kapalı kısımları var. Açık kısımlar iç içe gelecek aynı yönde. Ve aktarmayı da şu şekilde yapıyoruz. Şu şekilde içine aktardım. Aynı işlemi diğer yüzeyde yapıyorum. Bu şekilde içe doğru katlıyorum. Yine başka bir kağıdımla üçüncüyü göstermek istiyorum. Yine tam iç kısmına aktardım ve yine katlama kısmımı yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar 56 tane yan yana farklı renkler iç içe aktardım ve bu çalışmamı oluşturdum. Videomun başında da birleştirmeyi göstermiştim arkadaşlar. Bu şekilde çalışmamız. En son kalan parçalarımı da bu şekilde yerleştiriyorum. Bakalım birleştirdiğimizde nasıl bir oyuncağımız çıkacak. Gerçekten çok güzel bir çalışma arkadaşlar. Ve en son bu kısmı iç kısma aktarıyoruz. Yani turuncuyu mavinin içine itekleyeceğim. Aynı işlemi arkada yapacağım ve turuncunun içine girmesini sağlayacağım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Çalışmam gayet güzel oldu.
Oynadıkça oynadıkça çalışmamız daha güzel bir şekil alacaktır arkadaşlar. Sizlerden de güzel çalışmalar bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Etkinliğimize katıldığınız için teşekkür ederim.